Merhaba dostlarım benim. Yeniden merhaba. İki tip insan mutsuzluğa mahkum olur. Birincisi, mutluluğu gelecekte bir şeye sahip olacağına olan inancı. Diyelim bir insan, şu villa benim olsa çok mutlu olurdum. Şu güzel kadınla evlensem çok mutlu olurdum. Şu yakışıklı adamla evlensem. Doktor olsam çok mutlu olurdum. Kariyerim yüksek olsa, insanlar beni beğeneceği bir yerde olsam çok mutlu olurdum diyen insanlar bütün mutluluklarını geleceğe ipotek ederler. Gelecekte mutlu olabileceklerine inanırlar. Bu yüzden bugün mutlu olabilecekleri her şeyi es geçerler dostlarım benim. Gelecekte bir türlü gelmez. Bir şeye sahip olurlar. Sahip oldukları zaman da büyüsü bozulur. Hı. Bu muydu o villa derler sahip oldukları zaman ve önlerine başka bir hedef koyarlar ve bir türlü mutlu olamazlar dostlarım benim. İkinci mutlu olamayan insan tipleri hangileridir? Geçmişte yaşadıkları bir dönem ve olayın sorgulamasından bir türlü kurtulamayan insanlar. Kafalarından geçen düşünceler geçmişe yöneliktir. Eğer böyle olsaydı, keşke böyle olsaydı. Bütün cümleleri eğerlerle, keşkelerle başlıyor bu insanların. Eskisin, eskiden yaşadıkları olayların muhasebesinden bir türlü kurtulamazlar. Ve o muhasebe içerisinde boğulurlar dostlarım benim. Bütün enerjilerini tüketirler. O olayları hep omuzlarında yük olarak taşırlar. Hep şikayet ederler. Neden ben derler. Dünkü videomda neden sorusunu sormayın demiştim. Çünkü neden sorusunu soran insanlar genellikle kendilerine acıma eğilimleri vardır.
Kederleriyle uğraşır dururlar. Şanssızlıklarından şikayet ederler. Uğradıkları haksızlıkları, hayatlarında ne bedeller ödediklerini ısrarla söylerler ve bir türlü mutlu olamazlar. Dostlarım benim, geçmişte çakılıp kalırlar. Bugüne bir türlü gelemezler. Böylece mutluluk duygusunu hissedemezler. Geçmiş yüklerle doludur dostlarım benim. Her birimizin yükü bir diğerimizden çok farklıdır. Sanmayın ben buraya hiçbir yükle gelmemişimdir. Ama ben onları geçmişte bıraktım. Geçmiş kapalıdır. Artık ben onu değiştiremem. Ve siz de aynı şekilde o geçmişi o kapalı kutunun içine bir koyun. Deşmeyin o geçmişi. Kimimiz eşine, kimimiz bir arkadaşına, kimimiz de bir akrabasına kızgın olabiliriz. O gün bize kötü hissettirmiş, hakkımızı yemiş, biri bizi aldatmış, çekmiş gitmiş, biri bizi seçmemiş olabilir. Kimimizin yükü iş yerinde yaşadığımız güç savaşlarından gelir, sürtüşmelerden doğar. Birisine kızmışızdır ya da ilişkimiz bu dönem çok gergindir. Kafamızda bu kişiyle verdiğimiz savaş enerjisinden dolayı enerjimizi bu savaşa aktarıyoruz. E aktardığımız bu savaş da bizim enerjimizi tükettiği için artık verimli değiliz. Bizi mutlu edecek bir şey de kalmadı ve sürekli kendimizi baskı altında hissedebiliriz. Kimimiz çocukluğumuzdan aldığımız yaralar, sevgi yük olmuştur mesela. Analarımız, babalarımız tarafından seçilmemişizdir. Diğer çocuklar daha tatlı gelmiştir onlara. Biz yedi kardeştik. Anam hangimize o sevgiyi aktarabilsin? Ve kendimizi bizden daha küçük olanlar daha çok sevgi aldığı için kendimizi seçilmemiş de hissedebiliriz. Ve bunu yük olarak da tutmuş olabiliriz üzerimizde. Hatta bu yükün etkisiyle bugünümüzde seçilmeme korkumuz, sevilmeme korkumuz oluşabilir ve bu yüzden hep bizi sevsinler diye uğraşmaya çalışabiliriz.
Hep kendimizi bir ispat peşinde. İspatlayayım ki beni sevsinler. Ve hep böyle uğraşırken, sevilmek için uğraşırken aslında sevmeyi unuturuz. Ama bize mutluluk verecek olan şey nedir? Sevmektir dostlarım benim. Biz sevdikçe mutlu oluruz. Ve biz eğer sevmeyi unutursak ve hep bizi sevsinler diye uğraşırsak ne olur? O yük sırtımızda. Hele de bir istediğimiz gibi sevilmiyorsak çıldırırız, saldırırız. Ne olur? Bizi seven insanlara bile hiç tolerans göstermeyiz. Öfkeli davranırız, kızgın davranırız ve onları da kırarız. Sonra da farkına vardığımız zaman üzülmeye başlarız. Vay, ben bunu niye yaptım da şimdi bunu kırdım diye. Evet dostlarım benim, yükle yaşayan insanlar, geçmişin yüküyle yaşayan insanlar çok yorulurlar. Ve genelde de bir hoşgörü kaybı başlar bu insanlarda. Neden olduğunu da bilmezler. Hırçınlaşırlar. Bir türlü mutlu olamazlar. Ve dediğim gibi kendi etrafında olan ve kendilerini seven insanları da bu davranışlarıyla kendilerinden uzaklaştırırlar ve mutsuz olurlar. Yani biz geçmişin yükünden kurtulmadan, geleceğin bizde yaptığı ipotekten kurtulmadan mutlu olamayız dostlarım benim. O zaman ne yapmamız gerekir? Yaşantımızın bir sonraki perdesinin bir önceki yaşananın gölgesinde yaşamamamız gerekir. Bir öncekini kapatalım. Yenisine başladıysak yeni bir enerjiyle başlayalım. Yaşadığımız ilişkinin hakkını vermek istiyorsak mutlaka eskinin yükünden kurtulmamız gerekir dostlarım benim. Mutlu olabilmemiz bugünümüzü yaşayabilmemize bağlıdır. Bugünümüzü yaşayabilmek ise üzerimizdeki yüklerden kurtulmamıza bağlıdır dostlarım benim.
Üzerimizdeki yüklerden kurtulmamızın yolu da o yaşadıklarımızı affetmemize bağlıdır. Affetmek karşıya verilen bir ödül değil dostlarım benim. Biz taşıdığımız yükten kurtuluyoruz. Size önerim, bu hafta sonu herkes bir yere otursun, atsın. Benim eski videolarım var, affetme çalışmaları. Ya da başka bir siteden affetme çalışmaları bulabilirsiniz. Kendinize bir armağan alın. Herkesi affedin. Ama unutmayın, kendinizi de affedin dostlarım benim. Bir bir hesapları kapatın. Onların da sizin de zaafları vardır. Hepimiz insanız. Hepimizin zaafları vardır. Ve biraz hoşgörülü olun. Hem kendinize hem onlara karşı. Ya da yaşadığınız en kötü deneyim, içine bir bakın size ne öğretti. Ondan bir armağan alın. Ben bu olayı yaşadım, beni kötü hissettirdi de ben bundan ne öğrendim? Eğer olaylara böyle bakarsanız giderek hafiflemeye başlayacaksınız. Ve affettikçe hafifleyeceksiniz. Hırslarınızdan, o takıntılarınızdan, o savaş enerjisinden arınmaya başlayacaksınız. Ve enerjinizin yükseldiğini hissedeceksiniz. Çünkü bunları tutmak da çok fazla enerji gerektirir dostlarım benim. Yani sizi mutlu edecek, sizi yükseltecek, size daha güzel şeyler sağlayacak enerjiyi bunları bastırmak için harcıyordunuz. Ve onları affettikçe yük azalacak, enerjiniz çoğalacak dostlarım benim. Ve bunu kullanın. Çünkü affetmek ruhu detoks eder dostlarım benim. Ruhunuzu temizler ve herkesin buna ihtiyacı var. İsterseniz bir düşünün.
Ve çıkın artık geçmişin o karanlığından, eğerinden, keşkesinden. Çıkın. Bırakın. Bugüne gelin. Elinizdekilere bakın. Elinizdekiler sizi mutlu etsin. Şükredin. Ve bundan daha güzeli için neler mümkün deyin. Geleceğe takılıp şu ev benim olursa, şu eş benim olursa, şunu yaparsam, şu üniversiteyi bitirirsem, ipoteğe koymayın mutluluğunuzu. Bırakın, yaşadığınız andadır mutluluk. Belki o gün hiç gelmeyecek. Siz hiç mutlu olmak istemiyor musunuz? Her şey buradadır. Her şey şimdidir dostlarım benim. Ya şimdi mutlu olursun ya da mutluluğu unut gitsin. Onun adından bile bahsetme. Çünkü mutluluk tam da buradadır. İlk adımı isteyerek atın. Mucizeler mutlaka gerçekleşecek. Kendinle barış, dünya seninle barışmaya çoktan hazırdır. Eğer dilim sürçtüyse özür dilerim. Beni dinlediniz, benim söylediklerimi uyguladınız, kanalıma abone oldunuz, muhteşem yorumlar yazdınız, videolarımı paylaştınız. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim dostlarım benim. Yeni konularda görüşünceye kadar hoşça kalın, dostça kalın, ışıkla kalın, sevgiyle kalın. Sizleri çok seviyorum. Dostlarım benim.